Arkadaşlar Çanakkale'deyiz. Şimdi çok tarif edilen, ondan sonra çok önerilen bir yere geldim arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Çok önerildi. Çok beğenilen bir yer. O yüzden arkadaşlar şimdiki rotamız sardalya balık arkadaşlar. Sardalya balığa doğru koyulacağız. İnşallah iyi karşılanacağız. İnşallah güzel lezzetler vardır, güzel tatlar vardır. Bakalım neler çıkacak. Göreceğiz. Geldik arkadaşlar. Kolay gelsin. Balığınız var mıdır?
Var balığımız.
En çok ne öneriyorsunuz?
Sardalya buranın en çok tercih edilen balığı.
Alabilir miyim? Bir de yanında ne öneriyorsunuz içecek olarak? Tamamdır. Arkadaşlar siparişimizi verdik. Bir adet sardalya, yanında turşu suyu. Çok teşekkür ederim.
Buradan nereye gidiyoruz? Şakir'de mi gideceğiz? Şuna bak.
Geldi sardalya ekmeğimiz. Bakalım nasıl olacak. Ekmeği güzel ha.
Ya tamam, sen tatlını ye. Biz geçen açıklamaya gittik. O yüzden yiyememiştim. Çok içiyorum.
Hızlı yememiz lazım arkadaşlar. Daha çok mekana gitmemiz gerekiyor. Çok hızlı yememiz gerekiyor.
Oh be, tamam. Hayır, o değil yani şey. Çay Şakir'de içecek. Çay bardağı.
Çok güzel.
Ama altmış liraydı. Öyle oluyor. Bizimki sloganla yüz altmış bir geliyor.
Yüzden şey yapmıyorlar. Aynen bana benim çocuğun yanında e, ne masumiyet. Benim böğürtlenlerim falan. Ben de bir şey miyim? Ama lütfen. Nasıl olmuş mudur burada? Olmamış galiba hala ya.
Arkadaşlar o çeşme ne alaka? O musluk.
Tamam.
O musluk duvardaki.
Yani önceden kalmış olabilir.
Hmm. Değişik.
Çok yüksek. Teşekkür ederim prensesi.
Geçelim diğer mekanlara arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki mekanımız Hüsmenoğlu Babalığın Torunları. Bir güzel tadalım arkadaşlar peynir helvasını. Geçelim arkadaşlar seri seri. Arkadaşlar tabağımızı aldık.
Hoş geldiniz.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üzerine dondurmamızı koyduk. Yanına karamelizasyon olmamış, karamelizasyon olmamış arkadaşlar. Fırınlanmamış peynir helvamız var. Yanında da fırınlanmışı var arkadaşlar. Şöyle. Porsiyonu altmış lira arkadaşlar. Kilosu da iki yüz kırk lira. Aldım arkadaşlar. Hemen bir tadına geçelim seri seri. Dondurmayla birleşince çok güzel oluyor. Dondurmayla harika oluyor. El yapımı değil mi abi dondurma?
Tabii tabii her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Vallahi elinize sağlık ustam. Çok iyi olmuş.
Afiyet olsun.
Burası ne zamandır var ustam?
Yani bizim dükkan olarak bin dokuz yüz on iki yılından beri yapıyoruz biz bu işi. Ama şu dükkan açıldı, seksen dokuzda açılmış burası.
Bayağı eski.
Aile genişleyince benim babam ayrılmış diğerlerinden.
Kendini açtı.
Aha.
Burası mı abi?
Bu dükkana.
Burası mı abi normal, normal olarak? Kosova mı yoksa burası yerli mi?
Benim babamdan itibaren biz buralıyız.
Burası bak.
Benim babamın babası Ordu doğumlu. Doğduktan sonra işte benim babamın dedesi buraya gelmişti bin dokuz yüz on iki yılında. Sonra dedem doğmuş işte. Dedem de elli ikide mi ne gelmiş galiba oradan buraya.
Vay vay vay. Nesilden nesile valla.
Eyvallah.
<laughs>
İşte benim babamın dedesi o zaman şey yapmış. Çok böyle askerlere, şeylere burada, eskiden orada iskelede varmıştı. Çalışanlara, hamallara yemek falan veriyormuştu.
Bak.
Öyle babalık diye lakap takmışlar benim babamın dedesine. Öyle devam etmiş sonra.
Koçero gibi.
E sonra işte de büyümüş aile. Benim dedemler başlamış. Dedemle abisi yapılmıştı.
Bir abi biliyor musun? Babalık Köyü de var. Biliyorsun değil mi? O da var.
Biliyorum biliyorum.
Onda bağlantısı var mı abi?
Benim... Ha?
Babalık Köyü'yle?
Yok.
Yok.
Benim babamın babası pasta ustası kendisi. Hani benim babamın dedesi öğrenmiş burada şey lokantacılık yaparken bu işi.
Tamam.
E, lokantadan sonra o işe de başlamış. E, dedem de sadece tatlı üzerine olunca dedem direkt oradan devam etmiş.
Yani lokantaya değil de tatlıya.
Aha.
En doğrusu en bildiği yerden de başlamış daha iyi.
Ya işte şimdi mesela şöyle söyleyeyim ben sana. Nesiller geçtikçe şey biraz daha azalıyor mesela.
Artık usta yetişmiyor.
Yetişmiyor.
Alttan yetişmiyor.
Yani yetişse de yap- yapamaz kimse. Ben günde on altı saat çalışıyorum. dört saat uyku uyuyorum. Geri kalan dört saat hayatımı yaşıyorum sadece.
Ama çok zor.
Üç buçuk yaşında çocuğum var.
Evet arkadaşlar, bugünkü gireceğimiz mekan Glory Burger Pizza. Mekanımızı gösterelim arkadaşlar. Mekanımız girişi böyle arkadaşlar.
Baba hoş geldin.
Hoş buldum. Nasıl, iyi misin?
İyiyim. Seni sormalı.
Vallahi ustam ben de çok iyiyim.
Sana çok güzel burger hazırlıyorum.
Çok iyi olur vallahi ustam.
Double cheddarlı. Hatta üç cheddarlı.
Vallahi çok iyi olur. Tamamdır ustam. Çok iyi olur.
Kapanmayacak gibi.
Vallahi tam benlik.
Hemen başlıyorum.
En sevdiğim tamamdır ustam.
Tam sen. Hemen.
Ellerine sağlık ustam. Evet arkadaşlar. Yani üç katlı double, yani tri katlı arkadaşlar. Cheddarlı peynirli hem de. Yani severiz. Severiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık tadıma geçebiliriz.
Al
Seri seri. Artık dayanamıyorum. Bir an evvel yiyelim, tadını, tadına bakalım arkadaşlar.
Alamazsın aynı.
Evet, kapattık arkadaşlar hamburgerimizi. Artık löp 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 yeme vakti. Mantarlı. Vallahi sen bol bol koymuşsun. Tepeleme tepeleme.
Acı bol koydum.
Vallahi tepeleme tepeleme koymuşsun. Helal olsun.
Üç cheddar dedim, dört koydum. İki tane de kaşar koydum bir de.
Vallahi eli bol ustamın. Arkadaşlar Görkem ustamın elleri bol bol. Malzemeye bak ya. Bol bol koymuş ustam. Ellerine sağlık.
Bir adamı severim abi. Çekmiyorum. Yemek yiyen adamdan zarar gelmez.
Paket aldım yani değil mi?
Sen yemiyor musun? Bir derim kemik aldım bak. Yemiyorsun abi, sen nereye yiyorsun?
Değil mi?
Yiyen adamdan zarar gelmez abi. Yiyeceğiz. Yemek oldu mu yiyeceğim.
Çanta var mı?
on numara beş yıldız. Ustam ellerine sağlık. Yani neredeyse parmaklarımı yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Vallahi billahi.
Çaycının hesabı değil yani. Aynen. Benim abim yine üzüldü ya.
Çekeriz. Güzel. Yakup abi ice tea ettim vereyim bir tane daha.
Efendim?
Ice tea ettim vereyim bir tane daha.
Bir tane daha olur vallahi.
Olur mu?
İki kilo hamburger var, iki tane ice tea çek.
Yetmez abi.
Açabilir misin abi?
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim abi. Ben abi burada o kadar yer aradım. Bulamadım. Koca hamburgerimiz bitti arkadaşlar. Tri double'lı, tri katlıydı. Koca hamburgerimiz bitti. Son lokmayla son veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son özetimiz böyle. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Geceniz gündüzlerden küçük olsun. Görüşürüz. Bye bye.